Her bir insan farklı fıtratta, bazıları hayra meyilli, bazıları şerre ilerleyen yıllarda herkesin tercihleri fıtratı doğrultusunda oluyor. Şimdi herkesin tercihleri fıtratı doğrultusunda oluyor. Fıtratı doğrultusunda cüz'i iradesinin hakkını verirse o fıtrat değişip, evet, hayra meyilli olan bir adam, mesela şerre meyilli olan bir adam bazen hayra meyilli olan bir adamı da geçebilir. Kim gibi? Ebu Süfyan radıyallahu anh yetmiş yaşına kadar kafir yaşadı. yetmiş yaşına kadar inkar etti. Evet, yetmiş yaşına kadar değil mi? Yani bir şerlerde bulundu ama yetmiş yaşından sonra hep şüpheleri vardı kafasında. Allah ihmal etmedi, imhal etti. İmhal mühlet vermek. İhmal yok, imhal var. yetmiş yaşında iradesinin Allah-u Alem hakkını verdi. Dedi ki bu peygamber olmasaydı Aleyhisselatü Vesselam bize galip gelemezdi. Eğer bizim putların bize bir faydası olsaydı bunlar bize galip gelemezdi. Zaten kafasında bir sürü şüphe vardı. O şüpheler de gitti. İradesinin hakkıyla iman etti. Ölümüne üç yıl kalmıştı. üç yılda bütün açığı kapattı. Hatta harbe giderken çok güzel konuştuğu için, belagat sahibi olduğu için, insanları etkileyici bir fıtrat olduğu için harbe ata bağlayarak, yetmiş yaşında olduğu için atı tutamıyorlar. Ata bağlayarak götürüyorlar. Orduyu böyle aşka ve şevke getirsin diye gözüne diyor ok isabet etti. Elinin üstüne diyor gözü ok, ok batınca, kusura bakmayın, ok batınca eline düştü diyor gözü. Gözüne baktı, tükürdü. Sen yetmiş yıl Allah'ı bilmedin, Allah'ın eşyasından Allah'ın varlığını görmedin diye arkaya attı diyor. Hatta diyor vefat ederken başında diyor ağlayan insanlara dedi ne ağlıyorsunuz dedi. Ben yetmiş yaşına kadar, yetmiş yaşından sonra iman ettikten sonra hiçbir günah işlemedim elhamdülillah diye ruhunun ufkuna yürüdü. Demek ki burada bu fıtratlar değil mi? İradenin hakkını vermeyle bir anda inkişaf da edebilir. Bir anda terakki de edebilir. Ya bazen şerre meyilli olan hayra meyilli olanı da geçebilir. Hayra meyilli olan iradenin hakkını verirse başka türlü kulvarda yürüyebilir. Burada tabii yarıştırma yok. Hakime ne verilmişse o isteniyor. Allah razı oldu mu zaten netice bağlanmış oluyor.